Merhabalar, ben Mert Soley. Ee, bugünkü sohbetimizi yapmadan önce nereden başlasak diye düşününce kahve nedir'den başlayalım dedik. Kahve nedir? Ee, birçoğumuz için bardakta içtiğimiz sıcak bir içecektir. Ee, ancak bunun bir meyve olduğunu çok azımız biliyor. Kahve, e, ekvator çevresinde, ekvator kuşağı çevresinde yetişen, e, hatta ekvator kuşağının yirmi üç buçuk derece kuzeyi ile yirmi üç buçuk derece güneyi arasında, akrep ve yelkovan dönenceleri arasında e, yetişebilen, olgunlaşabilen, e, hatta bu alana da kahve kuşağı denen bir bölgede yetişir. E, kahve e, bu bölgedeki hemen tüm ülkelerde yetiştiği gibi bu ülkelerin toprağından, teruarından getirdikleri özelliklerine göre de her ülke, her kıtaya göre de değişik e, aromaya, değişik e, tat yelpazesine sahiptir. E, zirai bir ürün olmasından dolayı da e, kahvenin de kendi içerisinde çeşitlilikleri vardır. Genetik tipleri farklıdır. Caturra, Catuai, Typica, Red Bourbon, Yellow Bourbon gibi isimler alarak birbirinden farklı aromalar alabildiğiniz meyve çeşitliliğine sahiptir. Bunu e, aynı bir üzüme benzetmek çok yanlış olmayacaktır. Üzümler de e, siyah üzüm, yeşil, e, beyaz üzüm gibi ayrılırken kendi içlerinde de genetik tiplerine göre Cabernet Sauvignon, Shiraz, Merlot gibi çeşitliliklere sahiptir ve her biri aslen birbirinden farklı tadarlar. Kahve de aynen böyledir. E, bu anlamda bütün kahvelerin bir meyveden üretildiğini düşünecek olursak aslen kahveden meyve tatları almamız kadar doğal bir şey olamaz. Peki günümüzde her kahveden meyve tadı alıyor muyuz? Maalesef almıyoruz. Neden almıyoruz? Çünkü kahve dünyada gerçekten çok geniş çaplarda ticareti yapılan bir içecek olduğu için e, ticari kavurma dediğimiz koyu kavurma tekniğinde kavrularak sunuluyor. Marketlerde veya zincir kahvecilerde veya e, dünyanın hemen her yerinde ulaşabileceğiniz, e, bildiğiniz markalarda kahveyi koyu kavurarak e, bize servis ediyorlar. Halbuki kahveyi bir miktar açık kavurduğunuzda meyvemsi tatların ortaya çıktığını, meyvemsi tatları aldığınızı göreceksiniz. E, halk dilinde biraz ekşi de denebilir buna ama aslen meyvenin asiditesinden kaynaklanan bir doğal bir durumdur. Dolayısıyla kahveyi içerken ekşi tatları almanız aslında e, meyve asidi, asiditesinden kaynaklanan son derece doğal bir durumdur. E, bundan sonra kahvelerinizi içerken yeni jenerasyon kahvecilikte eğer asiditeye yatkın bir ağzınız yoksa size ekşi olarak e, gelebilir kahvenin tadı. Ancak emin olun ki kahvenin asıl tadı bir miktar e, asidik olan meyvemsi tatlarının olduğu bir e, lezzettir.